Salam olsun hər kəsə. Bu gün mən Türkiyənin Adana şəhərindeyim. Adana şəhərində şəhidimiz Halil İbrahim Şığın ailəsini qonağıyıq. E, doğrudan da şəhidlikca zirvədir. Amma xatirələrinə qulağ asdıqca, onların xatirələrini duyduqca insan çəvrəlir. E, çürəlməyə bilmir yani. Xəlil İbrahim zuman çağışılmış, yeni ailə qurmuşmuş. Yeni ailə qurduğu bir zamanda ilk dəfə uzoğunu qucağına alarkən Tanrı ona şənliklə səbətmişdi. İndi hal-hazırda biz Xəlil İbrahimin ata ocağındayıq. Və burada atası Burda bir qazi qardaşımız və burda şəhidimizin anası oturmuşdu. Həqiqətən e, illərdir, uzun illərdir ki, şəhid vəfsusunda yazıram. O qədər ağrım var ki, artıq yaşıma görə də bu mövzuları işləmək çox çətinlik törədir. İlkincə mən şəhidimizin atasına yaxınlaşmaq istəyirəm. Ve Halil İbrahim hakkında onunla yani sohbet etmeyi isteyireyim biraz. Merhaba efendim. Merhaba. Ee, evvelce özü təqdim edin. isim, Yüven e, Züfe'yle iş görüyorsunuz. Sonra Halil İbrahim hakkında konuşmanızı isterdim. Ben emekliyim şu anda. Halil İbrahim 2018'de şehit oldu. Hakkari'de. Ondan sonra zaten Şehit olduktan sonra ben işi gücü bıraktım. ya. Artık emekli oldum. Şehit ve gazilerle nedeniyle şu anda orada günümü orada geçiriyorum. Şehit ailelerle ve gazi kardeşlerimle günüm öyle geçiyor. Dernekle yani, evimin arasında geçiyor. Hı hı. Yani 2018 yılında söyledi şehit oldu. Evet, evet, Nerede şehit oldu? Hakkari'de şehit oldu. Umarım Hakkari en çok şehit verdiğimiz evet, yerler. orada en çok Hı -hı. şehit verdiğimiz. Van tarafta mı oran? Evet, evet Van'ın geçtikten sonra Hı -hı. orada Hakkari evet, doğuda Hı -hı. yani. Genelde en çok şehit verdiğimiz il evet Hakkari. Evet. Çünkü hep içimi soruşuramsa Hakkari Van bölgesini söylüyor. Evet. Yani orada teröristlerin en çok olduğu yer. Evet, Düşman, bu, bu. yani terörist saçışmada mı şehit oldu? Evet, ıı, Irak Irak kuzeyinde orada işte üst bölgesindelerdi. Üst bölgesinde havan topuyla dört arkadaşıyla beraber şehit oldular. Orada havan top attılar. Hı hı. Dört arkadaşıyla beraber şehit oldu. Son iki ay kalmıştı zaten. Dört yıldan beri oradaydı. Sözleşmesi orada bitiyordu. Artık batıda devam edecekti. Maalesef Rabbim şehit hı hı. nasip etti ona. Yani ilahimin bir kısmeti. Evet. Hı hı. Çok acı bir durum. Evet. Şükürler olsun şehit evet şehit oldu ama çok acı bir duygu yani. E evladı da mı var? Evet bir kızı var evet. Kaç yaşında? Şu anda yani 4, 4 yaşına yaşı girdi yaşında. Evet, 4 4. girdi 4 buçuk yaşına falan. Şehit olurken 5 aylıktı zaten. Eşi nerede yaşıyor? Eşi Anamur'da yaşıyor. Mersin, Anamur'da yaşıyor. Hı -hı. Şu anda Antalya'ya gitmiş. Antalya'dadır yani. Hı -hı. Şehidimin mezarı şu anda Anamur'da. Aha mezarı yaklaşık bir yerde. kötü evet, orada yaşıyor. maalesef şehidim de evet, benden çok Hı -hı. uzak. Şu anda Anamur'da gidip gelmemiz çok uzak. Ve sık sık gidip gelemiyoruz. Hı -hı. Yani gidiş geliş 12 saat yani. 6 saat burada, 6 saatte 12 yani. Sabah Hı -hı. 6'da kalkıyoruz gece 12'de eve dönebiliyoruz yani. Çok uzak. Bizim için de zor. Hı -hı. Zaten ben kalp hastasıyım. Annesi de kanser hastası. Hani şeydimizi sık sık diğer arkadaşlar gibi gidip göremiyoruz. Allah sabır versin. Ha. Hanımefendi isminizi söyler misiniz? Sıdıka. Sıdıka Hanım. Ağır olduğunu ben de anlıyorum da. Ama birkaç kelime şey isterdim söyleyeyim Valla ne diyeceğim işte. Çok zor. Biz, o zaman ben sorayım da, siz bana soruya göre cevap verin. Yani e, artık e, şehitlik... E, ...tez tez rastlaştığımız bir haller. Yani gün oluyor ki birkaç şehit aynı günde şehit veririz. Yani bunu evet. siz de görüyorsunuz. Böyle hallarda şehit annelerine nasıl yardımcı olursuz? Yani yeni gelen şehit ailelerine. E, acımız aynı acı. Çok zor bir şey. Ama bir yanda iyi bir yanda kötü oluyor. Ama o şehit annelere o mezarın başına gidiyor. Ha. Keşke ben de onun gibi başına gitseydim. Abi, bir sene oldu Aynen ben gidemiyorum. Rahatsızım, hastayım. Yol uzak. O çocuk keşke görebilseydim. O da yok. Hı -hı. Ne diyeceğim? Ben şehitliği o kadar ağır mevzudu çiğim. Bazen e, devlet tarafından şehidin torpağa verildiği zamanda bayrağı şəhid valideyninə, atasına verərək deyirlər, Vətən sağ olsun. Şəhid atası da bayrağı bağınına basaraq Vətən sağ olsun deyir. Qürurlu bir ad, qürurlu bir şərəfli bir şəhidlik. Amma onun yalması illər boyu şəhid anasının, şəhid atasının qəlbindən çıxır. Həyat durduqca o acını kendi qalbində daşıyır və övlad addıcısına, övlad həsrətinə bax bu gördüyümüz fotolarla e, rahatlıq tapmağa çalışır. Amma fotoları gördükcə də dərt daha da artır, daha da çox alır. Çünki bizim şəhidimiz Həlil İbrahimin məzarı ailədən çox uzaqda doğulduğu məkanın çox uzağda. O yüzdən də məzarə gedib hər anda ziyarət etməyin çətin olduğunu və qəriblikdə bir evlad acısı ilə yaşadıqlarını duyur hiss edirlər. Amma yenə də əlimizdən gələcək heç bir şey olmadığı kimi dövlətimizin, vətənimizin başı sağ olsun deyirik, vətən sağ olsun deyirik. Allah düşmənimizi məhv etsin. Allah türk düşmənini Azərbaycan düşmənlərini məhv etsin. Vətənimizə, torpağımıza qorbaxanların gözlərini uysun. Bu gün e, tək bu analar Sidiga ana deyil, Xali İbrahimin ata sidil. Onlarca deyil, yüzlərcə deyil, minlərcə deyil, 10 minlərlə, 100 minlərlə belə valideynlər var, analar, atalar var. Evlad dağından yana düşlə dönürlər. Şəhidlərini görmək istəyirlər. Onları övladlarını bağrına basmaq istəyirlər. Amma rəyallarında görməyə çalışırlar. Bəzən görürlər, bəzən də görmürlər. Amma vətən vətəndir. Vətən torpağı üçün bu gündə Allah eləməmiş bir təhlükə olarsa, xəlil İbrahimin atası önə gedər. Buna heç bir şübəmm yoxdur. Bəli, vətən sağ olsun deyərək bu ailədə bu gün olmağımdan həqiqətən də qürur duyurdum. Bir ananın, bir atanın evlad acısını, evladlığını dinlədim. Ananın qəlbindən keçənləri, atanın rəyindən keçənləri çox asanlıqla anladım. Yəni bağrı qan olan hər iki valideynin acısını başa düşmək o qədər də asan deyil. Amma bizlərə o qədər də onları dinləməyə, tanımağa çalışsaq da Kim bilir onların o sınıq qəlbindən nələr keçir. O sınıq qəlbdən keçənləri duymaq həqiqətən bəlkə də onların qəlbində o qədər arzular yatdı ki, o arzular şəhid ilə birlikdə torpağa gömlüdü. Və Allah bu ailəyə səbir versin deyərək bu ailədən uzaqlaşırıq. Vətən sağ olsun. Bir daha Allah torpaqlarımıza belə acı günlər nasib etməsin. Başınız sağ olsun deyirəm.